Kıymetli hayırseverler, Tebessüm Derneği olarak Çad'daki faaliyetlerimize devam ediyoruz. Şu anda süt keçisi projemizi e, hayata geçiriyoruz. E, bundan bir buçuk yıl önce Hasan Hüseyin Musa abimize bir beş, beş tane süt keçisi vermiştik. Dört dişi bir erkek olmak üzere beş keçi hediye etmiştik ve onu yirmi sayısına ulaştırmasını ve hatta yirmi sayısından aşağı hiç düşürmemesini tembihlemiştik. E, çünkü projenin özelliği bu. E, yirmi sayısına ulaştıktan sonra bize de iki tane hediye etmesini söyledik. E, sayı yirmi sayısına ulaştı. Bize iki tanesini hediye etti. Biz de burada kontrollerimizi yaptık. Ondan almış olduğumuz iki süt keçisini de yine burada başka bir aileye hediye edeceğiz ve bu ailelerin kalkınmalarını sağlayacağız. Şimdi Hasan Hüseyin Musa abimizle konuştuğumuzda neler hissettiğini sorduk. O ise bize çok çok teşekkür ettiğini, hiçbir hayvanı olmadığını ama artık yirmi tane hayvanı var ve geçimini onunla sağladığını söyledi. Ve inşallah bu sürü bundan sonra çok çok daha artacak, katlayarak gidecek ve burada bu bölgedeki insanların kalkınmasına vesile olacak. Hasan Hüseyin Musa abimizden iki keçisini alacağız ve şu anda başka bir aileye hediye edeceğiz. Şimdi diğer ailemizin yanına geçiyoruz. Şimdi ailemizin yanına geldik ve süt keçilerini ailemize armağan ediyoruz. Ee, bu sayılar inşallah bir buçuk iki yıl içerisinde yirmi sayısına ulaşacak ve on iki tanesini bize hediye edecek ve biz de onu başka aileye hediye edeceğiz. Böylelikle bu silsile büyüyerek devam edecek. Ee, Allah razı olsun bu insanlar, bu insanlara tebessüm oldunuz, umut oldunuz.
يزيد يزيد توالي إن شاء الله.
Aşaretinin e, ma müşküle? Maşallah.
آه خلاص
Ee, aşaretinin e, halas tinin e, lazım hediye.
عشرة اثنين إن شاء الله. خلاص خلاص يا سامي، شكرا.
Hediye e, cedid cedid aile.
ايه جديد ايه إن شاء الله.
Halas. Halas.
شكرا، الله يوصل أجركم.
Şükran. Affan. Affan.
الحمد لله، شكرا.
Elhamdülillah.